Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? Sahra'nın yeni planı ne? Nare'yi bekleyen sıkıntılar neler? Menekşe'nin yalanı ortaya çıkacak mı? Hepsini videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle bu dizi final yapmasın ve Nare ile Sancar da artık evlensin diyorsanız da beğen tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Akın'ın mirası için Sancar'ın peşine düşen Sahra, Akın'ın mirası Nare'ye bıraktığını öğrenince artık kurduğu tüm planları Nare'nin üzerine çevirecek. Sahra'nın miras için Nare'ye yapmayacağı şey yok. Bu yüzden Nare'nin daha dikkatli olması gerekecek. Gediz ise Sahra'nın bu planlarını öğrenecek ve Nare'yi Sahra'dan korumaya çalışacak. Ama bir yandan da Sancar'la Nare'nin evlenmemesi için Sancar'la uğraşacak ve Sancar'ın batması için elinden geleni yapacak. Sahra ise Akın'ın mezarını bulacak. Sancar ise Menekşe'nin yalanını öğrenecek. Fakat gerçekleri kimseye söylemeden Menekşe'nin yalanını ortaya çıkarmaya çalışacak. Peki sizce Gediz Nare'yi elde etmeyi başarabilecek mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.